15 kişiye tam 20.000 TL e-pin çekilişi. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linkten kayıt olup çekilişe katılmak. Oyunlarda harcayabilir, Steam, Netflix ve daha birçok platformda kullanabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Aleykümselam. Manifest dinlemiyorum, yok. <laughs> Aa, yanaklarım ağrıdı gülmekten ya. Gülmeme challenge yapalım mı? Ama sonra YouTube tayfa anlamaz bu salak niye böyle izliyor derlerse.
Evet.
Ama ayrıca kesit çıkarmaya çalışıyorlar.
Burayı da koyarız.
Şimdi ben böyle izlersem kesit çıkmaz.
Kesit çıkmaz. Kesit çıkmaz.
Aynen Tolga Reis.
Evet.
Arkandayım.
Bir şey oldu zannettim.
<laughs>
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu.
Zaten iki tane aynı videolar var ya sürekli. Birinde normal izleyen, birinde challenge yapan.
Yeah. <laughs> Sattı oğlum karma videocuları.
Gömlekte karışık çokken artık Prada parladım çünkü
<laughs>
Sana.
hiç ışık yoktu.
Çok komik duruyor lan.
Bu yüzden parladım çünkü elimde başka şık yoktu. Gömlekte karışık çokken artık Prada'sız zorlu da stoklu.
Rıza baba. Rıza baba orada mısın Rıza baba?
Ay.
Yaralanmış galiba.
Seni dinliyorum Hüsnü. Rıza baba ambulans. Ambulans Rıza baba.
Amına koydum LP'cisi. Git çalış lan tırda. Gözüm mü açıldı amına koydum. Gözüm mü açıldı?
Makyajım biraz abartılı oldu. Yarın annemin doğum günü. Günaydın.
Evet, Bilal sigaram nerededir?
Nerededir abi?
Anamın amında.
Tövbe tövbe.
Što je lepo ovaj život, majko, kad se ne radi. Ne radiš ništa, uživaš.
Oha, çok mantıklı lan.
Psikolog sordu, umrumda değil.
Bunun yerine süt dilimini beğenen bu arada bak alttan geliyor, salaktır bu arada. Hatta bugün bununla alakalı bir tweet beğendim. Anla... Tövbe ya.
Baba burada onu yazar gazete. Ben de renk Sen de sahte.
Aa, hayır. Hayır. X'ten beğendiğimiz fotoları falan göremiyor muyuz?
Görebiliyorsun.
Evet, görebiliyormuşum, dur. Aa bak yeni beğenmişim.
Alakam yok yayınla. Hadi görüşürüz, eyvallah.
<laughs> Ya ne ala? <laughs> Abi süt dilim <coughs> yani ne bileyim ki kinder pingeyi bağlamarken.
Ben de renk renk Rolex hep sende sahte.
Çantam. 180. 180. Kumral. Kumral. Kumral 180. Çantamı al.
Du?
Çantamı al.
Ah, sorry. Sorry, sorry. Sorry.
Abo.
Bu yüzden parladım çünkü elimde başka şık yoktu.
Tövbe tövbe.
Gömlekte karışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu.
Oo, dünya parası.
Allah'ım ya Rabbim. Bir de etiketliyor. Aşkım selam. Ben transım. Çok da güzelim. İzmir içi yakışıklı erko bulalım bana. TŞK. Ben ezevenk miyim?
Nereden buldun bunu anlat.
Durun, durun. Her şeyi anlatacağım.
Sus köpek, cevap verme. Anlat.
Gömlekte karışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu.
Ya tövbe. Ben bunu okumam aga. <laughs> Sapıkan bir kişiye demelik vermiş malum kişiye.
İşi sağlam almak lazım.
<laughs> Hoca bize abone abone vallahi abone alınmaz diye dedik, yaptık gösterdik onu.
Gömlekte karışık çokken artık Prada'sı zorlu da stoklu.
Oo, dünya parası. Nereden buldun bunu anlat.
Durun, durun. Her şeyi anlatacağım.
Sus köpek, cevap verme.
Nasıl tükürdü lan?
Ne yaptın sen?
Ne bileyim ben, ortam gerilince ben de havayı estirdim yani.
Çıkar gözünü çıkar. Çıkar
Ne oldu? Sinirlendim biraz. Ne oldu?
İsim yaklaşıyor efendim.
Baba like Menez esmere hastayım. Ortalığın koyacak yaştayım. Tanımıyor gibi yapıyorlar, hastayım. Listelere bak, ben en baştayım.
İkisini mi istiyorsun? Evet. Anneciğim ama
Ya ıy, bu ne ya? Bu efekt de koymamış yüzüne. Açıldı bunlar iyice.
Doğulu doğulu.
<laughs> Ay. Ay yani iyi dediğim şey belli farklı bir boş bizim azarda biri bir muhabbetten dolayı yani yanlış anlaşılmasın. <laughs> Yani bu ne bu millet efekt koyup paylaşıyor biraz utanıp. Bu abla için efekt bile paylaşmamış anasını satayım ya.
Ama ikisi olmaz ki. İstiyorum. Olmaz ikisi. Ben istiyorum. İkisi bir arada olmaz.
Ay Ya bu ne?
Aynısını yapayım mı? Yap hadi işte. Buyur. Al işte yaklaş.
Bu OPC olan değil mi zaten balon date'de olan? Ne bileyim Murat, senin gibi takip etmiyoruz kral biz. Ne oldu ya?
Yap hadi işte. Buyur. Al işte yaklaş. Yaklaş.
Oo!
İddia ediyorum en
Ya drop giriyor ya değil Furkan, sen erkek değil misin? Ben de kız var galiba güzel sandım. <laughs> Tövbe tövbe.
3 tane daha var.
Ela da o neydi kocaman diyor. <laughs> Kuzum sen. Sen böyle yerlerde kapat gözünü, bir de yazmış. <laughs> Allah'ım yarabbim, manyak bu kız ya. Kız.
En güzel soğuk kahveyi ben yapıyorum. Benim
Babayla zor ya.
Vur dedim, niye vurmuyorsun?
Kapıda kim var? Şu anda
Gerçekten saygılar.
Ne oluyor? Ha, löp geldi sandım. Ya ben bu çocuğu gördüm. Bu bir hastalık değil mi ya? Bu ne?
Ne alakası var ya?
Motoru çok boğuyor yalnız. Çok kaldırmaz bu. İlk seneye ciğerleri eline alır. Böyle iş mi olur lan?
Onu nasıl yapabiliyor ki onu?
Bilmiyorum ama ses tellerini biraz fazla zorladığı şey yani aşikar.
Ne Optimus Prime'ı, Godzilla.
Gırtlak kanseri.
Ay Ali hoş geldin.
Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder.
Şunu bir yazın başlayalım ya seneye falan.
Safadinha, arregaça esse popô. Vai, Quer, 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 quer,
Aynen.
Oh, what is this?
Sarmazsa başlamayız.
Ooh.
Dur, ne yazıyor?
What is this?
Ha.
Ooh. See, I like anomalies like this. This is extremely easy to spot.
Abinin bu kamera...
Köpek gerilmişti zaten.
Abinin gözler niye öyle? Nermin'cim hoş geldin. Abi niye siyah beyaz ya? Daha korkunç videodan yemin ederim.
Farkında değil.
Bir bunun editi eksikti.
Psikolog sordu, umrumda değil. Baba burada, onu yazar gazete. Ben de renk renk Rolex, hep sende sahte. Bodrum'a gel bebeğim, Bodrum'a. Yaşadığım en güzel bu yaz de.
Dün ben işte kızlarla konuşurken ayrı eve çıkacağım falan diyorum. Bir tane kız arkadaşım diyor ki şimdi seni test edeceğim. Tek başına kalabilir misin kalamaz mısın diye. Ben ciddi bir soru bekliyorum. Bir anda dedi ki evinde böcek görsen alabilir misin? Ben de evet dedim, tamam o zaman.
Hadi buyur.
<laughs> Tamam o zaman. <laughs> Ben biraz böyle düşündüm. Düşündüm bir saat falan.
Peki yarasa gelirse?
Oo, altıma sıçarım. Ev artık onun.
Evi ateşe verebilir o zaman işte öyle.
Anne.
Kibritle yarasa yakmaya çalışıyor.
Hayır, öyle bir şey yapamam. Kaçarım direkt cidden.
Taktiği veriyorum bak. Battaniye alıp üstüne atıyorsun.
Hayır, yapamam.
Ondan sonra büyük bir tane sopa falan.
Sonra battaniyeyi ateşe veriyorsun.
<laughs> Direkt annemi ararım, yemin ederim.
Evden uzaklaşıyor, kapıyı kilitleyip çıkıyor.
<laughs> Kitlemek önemli. Onun o.
Bu kadar.
Oo.
Maksimum böyle olması lazım.
<laughs> Aynen. Kadın da kendi kendine taktı.
Destur! Payitahtı Bizans'ın, Belde-i Konstantiniye'nin kudretli Fatihi, Devleti Aliye-i Osmaniye'nin Padişahı Alem Penahı, Ebu'l-Feth, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Bayrakları asma vakti.
Eyvallah eyvallah.
<laughs>
Hoş geldiniz. Nereye gidiyor?
Tövbe tövbe ya.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Bunu
Yat esmer kalk sarışınlar.
kalk sarışınlar.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Ya. Allah'ım bu oha ya. <laughs> <laughs> Allah sizi kahretmesin. Gel abi konuşalım tak tak.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden vicdansız seni. Kafamın içinde neden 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 bıraktın beni?
Adama ne olmuş? Ruhu çıkmış. Sıfır tepki yemin ederim. Abla eğleniyor ama.
Belki de şarjım bitti ya da biz bittik.
Kim ne diyorsa hiç farkında değil. Psikolog sordu umrumda değil. Baba burada onu yazar gazete. Ben de renk renk Rolex hep sende sahte.
Yerinde dur, o seni bulur.
Sıçmasın diye mi yaptılar? Na o ne ya? <laughs>
27 hearts beat.
Bakıyorum geçmişime yalancı göz.
Güzel geçiş. Very soon. <laughs> Ya. Aynen aynen. O sırada 2+1 eve çıkacakken bin kere düşünen Gizem. <laughs> Ya hey kan he. Çok yakışıyor.
Hala hipertansiyon, her an aksiyon. Pahalı markalar aldım parlıyorum. Aynen lan falanlar filan. Ben yüzetiyorum sen de çatlıyorsun. Şaşmaz benim hedefim, İnşallah kaçmaz hevesim.
Dünyanın içine bir delik açıp diğer ucuna kadar gidebilir miyiz? Hadi deneyelim.
Evet.
Dev bir boru yerleştiriyoruz ve aşağıya doğru atlıyoruz. Yerçekimi bizi hızla çekiyor. Önce toprak, sonra kayalar, sonra lav tabakaları. Sıcaklık artıyor.
Lavda ölmez miyiz?
Nefes almak zorlaşıyor. Ellerimiz yanıyor. Ter gözümüzü yakıyor. Cehenneme düşmek böyle bir şey mi? Derken dünyanın merkezindeyiz. Tam ortası.
Ne oluyor?
Kıpırdayamıyoruz.
Biz böyle zıplayacak mıyız?
Sıcaktan düşünemiyoruz bile. Ama sonra bir serinlik yavaşça yaklaşıyor. O da ne?
Tövbe tövbe ya.
Surprise, motherfucker. You following me now?
Ne diyor oğlum?
Sister.
Bu nasıl edit lan?
Şarkılar ram pa pam Bad Bunny. Uçuşlar private Şavdi go Bali. T-Max maske eldiven.
<laughs> Bu ne lan?
Mod süper her zaman mod power. Gözlük siyah bembeyaz Prada.
Kuzum çekiliş açıklandı zaten. Çekilişi ben açıklamıyorum. Çekiliş süresi bitince 3 kişiye zaten verilmiş. İsimlerini yayın başı okudum. Onlara otomatik olarak bildirim kısmında VP'ler büyük ihtimalle gitmiştir. Çekiliş açıklandı zaten. Çıkmış bile. Hatta ünlem çekiliş yazınca yazmış. Bot direkt söylüyor çekiliş kazananlarını. Haberiniz olsun.
Oha.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba. 4 numaralı salon neredeydi ya?
İleride sağda. Yiyecek içecek ister misiniz?
Yok, çok teşekkürler. Dur, işte.
<laughs> Al işte.
Can I bite your tongue like my bad habit?
Bu ben ya. Bu ben bu arada. Bende daha fazla vardır ya çöplerini toplasam. Aa. Bu ne ya? AI falan mı bu?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Neymiş senle bütün sebepler yalan. Tüm
Oha lan ortama bak, bu ne? He, aşağıdaki benim.
Sakın deneme. Senin gibi seni çok çok çok.
AI bu. Aa, bak bu insanlar birbirine girdi.
Psikolojisini sen bozdun.
İnan bana bütün sabah pişmanlıktan.
<laughs> Kırdı.
Ses ver İstanbul.
Wow, şimdi Fatma'nın gözleri kahverengi. Bugünlerde hava kötü kahverengi. Teyipten o şeker taşlar ferdi. Nasıl burada sarı yok bana var ben. Yürüdü mekanın kapısına doğru. Eski gördüm gözlerim doldu.
Ne oluyor lan?
Ama bunu asla sorun edemem.
Ben bunu yapacağım mı ya? İnşallah. Kerem bir şey yapıyor. Eğer Kerem yaptığını tutturursa bir level atlayacak benim. Kerem gel buraya. Buraya gel. Çık. Gel. Al al al.
Kerem PB gitmeyecek, son kez söylüyorum.
Görüşürüz Eren'cim.
Saylas bu ev grubunu yakından hatırlıyordur diye hatırlıyorum. Evet, o ev grubu PMGC 2022'de. Şimdi operasyon başlıyor. Şimdi operasyon başlıyor. Ayşin üzerine doğru. 4 tane aslan gidiyor.
Rabia'cığım hoş geldin. Balon Date izledik. Dün değil ondan önceki gün. Oha, kedi giriyor mu lan? Aa, harbi kedi oturuyor. Çok tatlı. Aa, bir de sevdiriyor. Aa, nasıl seviyor? <laughs> Çok tatlı.
Bakalım.
Giriyoruz.
Gel.
Aleykümselam.
Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlı.
Ah lan.
Kötü bir sahne.
Barıştılar evet.
Ha, buyursunlar. Ha.
Samimi zamanlar. Evet, YouTube ele geçirmişlerdi. Bayağı izliyorduk. İlk defa sevilen Kaan işte. Ah yavrum benim. Hep böyle muamele gördü. Çok tatlı kedi. Kurban minnacık bir de ya. Dın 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 dın. Aleykümselam Ahmet, hoş geldin.
İspan hoş geldin.
Kara toprağın altından istesen de dönemezsin. Hani bana gülerdin ya, artık hiç gülemezsin. Ölsen bile beni yavrum hayatından silemezsin. Çok erken
Yardım etti. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı yani. Sen İstanbul'sun.
İsmet ne diyorsun oğlum?
Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen kanlıca sahili, bazen yalnız kız kulesi.
Bence de ya sad edit koymamalılar. Ya Madara Olduk. Bir şeyini değiştirmesini istesem sad edit koymamalarını isterim cidden ya.